Yakın al, duyamadım.
Yani
Ha bir dakika, şimdi senin sesin olalım biz şimdi.
dinle.
Şimdi kayısının nedir, nedir burada, ne yapıyorsun?
Kayısının sahibi yok.
He.
Kayısı geçen sene Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıklamadı. Esnaf yirmi beş lirada köylünün malını aldı. Toprak Mahsulleri Ofisi köylünün elinden malı bittikten sonra fiyat açıkladı elli lira.
Evet.
Bu memleketin sahibi kim? Bu Toprak Mal Mahsulleri Ofisi'nin işi ne? Yani e, sezondan fiyat açıklanır. Sezon bittikten sonra fiyat açıkladı. Köylüyü bizzat Toprak Mahsulleri Ofisi çarptı. Hani üç kağıtçı değil, Toprak Mahsulleri Ofisi bu çiftçiyi çarptı geçen sene. E biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ben derdimi kime anlatam? Şimdi e sen benim derdimi dinle.
Biz senin derdini dinlemeye, senin sesin olmaya geldik, evet.
O zaman sen söyleyeceksin ki Sayın Cumhurbaşkanı, senin bu Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyat açıklama saati, günü ne zaman? Köylünün elinde mal bittikten sonra mı sen Toprak Mahsulleri Ofisi e, fiyat açıklayacak? Böyle bir sistem var mı dünyada? E biz açık açık devlet tarafından çarpılıyoruz.
Yani alım yapsın, yani alım yapsın.
Kay, kay, yani kayısı yetiştirici mağdur diyorsun.
Ya kayısı yetiştirici mağdur değil de kayısı yetiştirdikten sonra kayısı yetiştiricisi mağdur ediliyor.
Kay... Evet.
Ha, bugün adam üç katına çıkarmış mazotu, köylü şehre gelemiyor. E şimdi vatandaşa sor, ya halimiz iyi. Ulan ben altı aydır daha bugün geldim. Bunlar hepsi beni tanır, ben köylüyüm. Benim üç yüz dönüm yerim var, ben bir avuç ekin ekemiyorum. Niye kurtarmıyor? Mazot olmuş yirmi beş lira. Ben çocuğuma bir çikolata almış değilim. Petrole gidiyorum sanki ana canavar beni yutuyor gibi. Bu ülkede böyle yaşanır mı? Biz düzen istiyoruz. Hakça, adaletçe bir paylaşım istiyoruz.
Merak etme.
Hani Kırgızların vergi vermediği, garip gurabadan petrollerde vergi alındığı bir ülke istemiyoruz. Bizim istediğimiz hakça, hukukça, hepimizin kıblesi aynı, memleketi bura. Ben buradan başka bir yerde yaşamam. Benim ülkem Türkiye. Benim çocuğum okur, tıpı bitirir, Sağlık Bakanı görev vermez. E kardeşim suçu varsa kolunda tut, kızım senin suçun var. Suçu yoksa görevini ver.